Cebrail aleyhisselam müjdeyi getirdi. Allahu Teala ümmetine şefaat iznini, yetkisini sana verdi deyince Peygamber Efendimiz o kadar sevindi ki, peki dedi ya Cibril, ben ashabımı tanıyorum. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Mus'ab'ı tanıyorum. Kıyamete kadar gelecek ümmetimi nereden tanıyacağım deyince Cebrail aleyhisselam dedi ki sen ümmetini mahşer yerinde abdest azalarından tanıyacaksın. Abdest azaları nur gibi parlayacak. İşte diyeceksin benim ümmetim, onları sancağının altında toplayacaksın. Resulullah Efendimiz dedi ki ya Cibril, belki benim ümmetimden namaza gevşeklik edenler çıkarsa, namazını tam kılamayanlar çıkarsa onları nasıl tanıyacağım deyince Cebrail aleyhisselam onları tanıyamayacaksın ya Resulallah. Dünyadayken başını secdeye koymayana, namazına ihtiba özen göstermeyene, beş vakit namazını hakkıyla kılmayana şefaat yetkin yok ya Muhammed diyecekti. İşte namazsızlık insanı Resulullah Efendimizin şefaatinden alıkoyar. Namaz kılmayana Resulullah Efendimizin şefaati yok.